Oturumumuza tartışma kısmıyla devam edelim. Artık sorularımızı alabiliriz. Buyurun. E, mikrofonu açık olabilir. Direkt konuşabilirsiniz.
Pardon, yardımcı olabilir misiniz acaba?
Sayın başkanlar ve e, sayın katılımcılar, konuşmacılar. Ben hocam bir soru değil ama bir katkıda bulunmak isterim. Daha sonrasında da uzman arkadaşlardan bir e, soruyla yorum almak istiyorum. Şimdi obezite cerrahisi biraz önce e, konuşmacı e, meslektaşımın Asım Batuhan Fidan, Medicana International e, İstanbul Hastanesi'nde görev yapıyorum. Şimdi biz obezite cerrahisini çok geniş bir range'de uyguluyoruz. Yani yirmi yaşında infertilite tedavisi gören e, bir hastaya da obezite cerrahisi uygulayabiliyoruz. elli yaşında e, komorbitleri alevlenmiş, artık e, hayata tutunmak için çabalayan yoksa büyük, e, daha büyük majör cerrahiler geçirmek zorunda kalacak kişilere de uygulayabiliyoruz. Şimdi biri elli yaşında artık vücutta fizyolojik olarak katabolik eğrinin gerçekleştiği, yani sarkopeninin başladığı. Hocam, <laughs> yok hayır, yani bir yirmi yaşındaki bir hastaya göre değerlendirdiğimiz zaman sonuçta artık kas ve kemik yoğunluğunun düşme trendine geçtiği yıllara ulaşmış kişi. Öbür tarafta yirmi yaşında biri var. Ama biz uzmanlar olarak preoperatif dönemde ikisinde de işte kandaki markerlarda protein düzeylerini inceliyoruz. Şimdi ikisine aynı yaklaşmak, özellikle burada amino asit yükleri konuşuldu. Bence çok e, optimal bir şey değil. Yani bunun postoperatif sürecine geçecek olursak ki e, hep hep ekipler içinde Allah korusun ama komplikasyon kitapta her zaman var olan bir şey. Başımıza da geldiği zaman özellikle ikisine yine aynı protein miktarıyla yaklaşmama noktasında çok ciddi ayrımlar var. Biz, ben ağırlıklı olarak nütrisyonla uğraşan bir uzmanım. ESPEN'e gidiyoruz, KEPAN'a gidiyoruz, işte e, ASPEN'e gidiyoruz, geriatri e, kılavuzlarına bakıyoruz. Orada genelde e, uğraşılan hasta grubu yüksek yaş aralığında olduğu için ve mobilizasyonu kısıtlı olan hasta olduğu için protein düzeyleri de ona göre değerlendiriliyor. Biz genç hastalarla uğraşırken bunu biraz daha e, markerlar düzeyinde sıkı takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer nokta ise albümin markerlarından bahsedildi, total proteinden bahsedildi. Ben merak ederim, uzman arkadaşlarım ve sayın başkanların da yorumunu bu konuda merak ediyorum. Kaç kişi e, albümini değerlendirirken kalsiyum seviyelerine dikkat ediyor? Bunu çok merak ediyorum.
Bir şey bitti değil mi?
Tabii ki hocam.
Bir şu açıklamayı yapmak istiyorum. Eminim diyetisyen sunum yapan arkadaşlar da size yanıt vereceklerdir. Tabii biz zaten e, diyetisyenler olarak hiçbir zaman e, fix bir diyeti kullanmıyoruz. Hani parmak izi gibidir diyoruz. Her kişinin özelliğine göre, işte geçirdiği operasyona, yaşına, cinsiyetine, bunlar zaten arkadaşlarım hep aralık verdiler. Hani onu sunum yaparak söylediler. Eminim her hastayı değerlendirirken protein bazında ya da diğer besin ögeleri bazında. Biz burada sadece hani şey konuştuk, sarkopeniyi önlemede ya da işte immün sistemi güçlendirmede falan filan. Hatta biz şuna da dikkat ediyoruz. Bitkisel kaynaklı mı besleniyor, hayvansal kaynaklı mı?
Hayvansal kaynağı.
Bir konuşmacı arkadaşımız söyledi, protein kalitesinden Sümeyye mi söyledi acaba, burada mı? Ee, heh, özür dilerim, karıştırdım. Sümeyye sen söyledin değil mi? Protein kalitesi, P D A K S'tan bahsettin. Yani diyetin protein kalitesi de e, protein miktarını belirlemede bizim için önemli. Size katılıyoruz.
Biyoyararlanım için
Hani diğer arkadaşlarım da söyleyeceklerdir. Yani biz e, aralık veriyoruz ve kişinin özelliklerine, yaş, cinsiyet vesaire e, öyle değerlendiriyoruz. Tabii ki değil hani.
göre devam edin.
E, hani hayır.
Direkt hani motomot altmış doksan işte gibi.
Hayır. O şimdi hani belki hepimiz hani aynı şey dili konuştuğumuz için öyle bir şey oldu.
Evet. Evet, evet.
Bilmiyorum, diğer arkadaşlar da ya da Aylin Hoca da şey yapmak isteyebilir, katkı vermek isteyebilir protein açısından ya da diğer besin ögeleri açısından.
Çok memnunum.
Hani herkes için fix değil. Hani onu bir açıklayalım.
Hocam, Sayın Başkan buyurun lütfen, özür dilerim.
E, kalsiyum açısından da hocam e, hani ayrıca birkaç cümle söylemek gerekirse, hani biz de zaten genelde hem işte derslerde hem de sonrasındaki oturumlarda özellikle bahsediliyorduk. E, albüminin tabii ki düşüklüğü kalsiyumu da etkileyeceği için düzeltilmiş kalsiyum değerleri.
Evet. Optimal albümin değerini bize refer edecek. Çünkü hipo, hipokalsemisi olan hastanın albümin markını değerlendirmek e, suboptimal olur.
Aynen. Aynen. Çok doğru, evet, olmayacak.
O sebeple en azından belki meslektaşlarıma da bir ek katkıda bulunmuş olurum.
Aynen, üzerinde durmamız bence burada da iyi oldu.
Evet.
Hem de e, konuşulması açısından.
Evet, evet. Yani albüminin tek bir parametre olmadığı, yine C R P gibi inflamatuar markerlarla birlikte değerlendirilmesi gerekli oldu.
Evet hocam. Evet. Evet. Evet.
Hani belki telaffuz edilmedi ama bunlar değil mi, herkesin belki e, hasta e, şey yaparken, takip ederken e, temelde baz aldıkları şeyler diye düşünüyorum ben.
Evet. Özellikle ben e, kalsiyuma dikkat çekmek istedim.
Ama, ama böyle sizin sayenizde böyle tekrarlanması da bence güzel olur.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler katkınız için.
Bunu ben size.
Belki arkadaşlarımızdan hep biz şey yapmayalım.
Ee, evet, biz konuştuk. <laughs>
Hani arkadaşlarımız, sunum yapan arkadaşlarımız da belki katkı vermek isteyebilirler bu konuyla ilgili olarak.
Bahsetmek istediğiniz kısımlar varsa alalım.
Yani katkı, evet, biraz süremizi güzel kullandık çünkü.
E, tabii her konuya maalesef değinemiyoruz. Düşüncelerimizi detaylıca açıklamak e, süreden dolayı çok mümkün olmuyor ama bu hasta grubunda protein alımının ayrıca yakın takibi çok önemli. Albümin de yine baktığımız değerlerden biri mutlaka. E, ama poliklinik takibinde tabii ki sürekli albümin değerleri elimizin altında olmuyor. Bu yatan hastalarda bu mümkün oluyor ama e, poliklinik takiplerinde besin tüketim kayıtları bizim e, çok güzel işimizi görüyor. E, hastalardan e, anamnez alırken biraz böyle didik didik etmemiz lazım. E, ya benim şöyle hastam vardı, ben hiç asla et yemem dedi. Ondan sonra e, ben dün akşam ne yediniz diye sordum, hamburger yedim dedi. E, içinde köftesi var dedim, onu yiyorum dedi mesela. E, bu tür, bu sadece bir örnek, çok karşılaşıyorum. O yüzden e, biyokimyasal parametreler dışında anamnez alırken de yeterli e, besin gruplarını alıp almadıklarını değerlendirirken böyle hakikaten e, böyle çeşitli oyunlarla, e, laf cambazlıklarıyla hastalarımızı çok güzel böyle e, detaylı anamnezlerini, beslenme anamnezlerini almamız gerekiyor. Bunu ekleyebilirim.
Hı hı. Tamam. Peki Özlem, mikrofon sendeyken bir şey sorabilir miyim? Ben de teşekkür ediyorum sunumundan dolayı. Sen vitamin özellikle hangi, e, hani tiamin gibi, B on iki, folat gibi, demir, kalsiyum, e, D vitamini, A, E, K vitaminleri, çinko, yani özellikle yetersizliğine rastlanan e, mikrobesin ögelerinden bahsettin. Ben literatüre baktığım zaman sen de verdin zaten. Çok farklı range'ler var yetersizlikler konusunda. Hem preoperatif hem de postoperatif dönemde, <laughs> özür dilerim hızlı konuşunca şey yapılıyor. Ee, takip edilmesi gerek, sadece ameliyat sonrası değil, öncesinde de takipten söyledin. Ben Türkiye ile ilgili hani e, bize daha yaygın olarak rastlanan hangisidir? O konuda bir şeye kaynağa rastladım mı? Biz, bizle paylaşabileceğim bir bilgi var.
Ee,
Mesela ben hani bir toplum beslenmesi açısından bakarsam, e, değil mi?
hı hı.
Anemi, demir yetersizliği anemisi mesela Türkiye'de her yaş grubu birey için yaygın. Hani böyle bir şey ya da benim hani o, ben rastlayamadım ama sen belki tararken Türkiye için hani çok farklı, e, her, her, her şeyde, her e, paper'da farklı farklı yüzdeler var.
Hı hı. Evet.
Öyle bir şey bizimle paylaşabilir misin acaba?
Ee, Sayın Hocam, e, aslında bu farklılık Türkiye ile ilgili yapılan çalışmalarda da kendisini gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Birbirinden farklı düzeylerde yetersizliklerle karşılaşıyoruz. Bunu belki şöyle yorumlayabiliriz. Preop değerlendirmeden bahsettim. Ee, şimdi obezite cerrahisi hastalarını seçerken beden kütle endekslerini değerlendirirken çok geniş bir aralık var. İşte Aytun Hocam dedi ki yetmişlerden bahsetti beden kütle endeksi ama şimdi son literatür artık diyor ki otuz ikiyi de alabilirsin diyor. E, o yüzden şimdi bir tarafta yetmiş olan bir hastamızın belki yetersizlik durumu değerlendirildi. Aynı çalışmada diğeri de değerlendirilmiş olabilir. Belki bu yüzden tabii bu çalışmaları e, standartize etmek çok zor. E, hastaların özelliklerini ayarlamak zor.
Sizler belki hani ben geriye dönük olarak da bir şey çıkarabilirsiniz.
Evet.
Belki Türkiye profili gibi bir şey olabilir diye düşündüm.
Evet. Tabii.
<laughs> İzin verin.
Evet, evet hocam.
Buyurun.
Hocam, hocama bir e, eklemede bulunmak isterim. Şimdi biz besin tüketim kaydını evet hastadan istiyoruz. Özellikle genç hastalarda da bu e, genelde biyokimyasal, biyokimyasal parametrelerle e, bizim karşımıza optimal e, değeri veriyor. Ama şimdi burada şöyle bir şeyimiz var. Mikrovilüs dediğimiz bir şey var ve bunların bir çalışma kapasitesi var. Bunlar zaman içerisinde yıllar ilerledikçe özellikle e, gastrointestinal sistemi kaba tabirle konuşacak olursak hor kullanan bireylerde performans bakımından düşüklüklere neden oluyor. Bu tarz anlarda da besin tüketim kaydı bize her zaman optimal değerlendirmeyi vermiyor. Ben bu salondaki tüm uzman arkadaşlarıma sık olmamakla beraber birlikte hasta takip ettikleri ekipte elektrolit ve kandaki protein düzeylerini takip etmelerini öneririm. Nacizane. Ama e, genç hastada verdiğimiz şeyi rahat tolere eden, distansif karnı olmayan, gaz şişkinlik, kabızlık yaşamayan, her şeyi rahatlıkla sindirebilen hastada tabii ki hastayı sürekli üç ayda bir e, belirli aralıklarla kan vermeye zorlamak doğru olmayabilir. Ama mikrovirüsleri da göz önünde bulundurmalarını ve çalışma kapasitelerinin de e, düşeceğini e, unutmamalarını öneririm. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz katkınız için. Ee, bahsettiğiniz gibi aslında hem bu malabsorptif e, ortam hem de e, aslında zamanın geçmesiyle birlikte bu kullanılan multivitamin desteklerinin e, sıklığının da azalması ve hastanın vazgeçmesi de yine e, katkı sağlayan kısımlardan oluyor. Çünkü hasta yediği miktar arttıkça e, aslında ben bunları tamamlıyorum, almama da gerek yok gibi de düşünebiliyor. E, ne yazık ki beraberinde bu eksiklikleri, yetersizlikleri getirebiliyor. E, devam edebiliriz, vaktimiz var.
Evet, evet.
Ee, soru ve katkılarımızı alabiliriz yine.
E, sorularımız da var. Evet.
Buyurun.
Merhabalar, ben diyetisyen Kübra. Ee, ben de bu proteinlerin takviyelerinin e, hastalarıma verdiğimde, bu arada daha yeni bariyatrik cerrahi deneyimim var. Ee, daha tüketilebilir nasıl sağlayabiliriz? Yani mesela kusmaları oluyor, e, tüketmek istemiyorlar ve eksik proteinde kalıyorlar. Bunu gözlemliyorum. Hani protein sütlerinden vermeye çalışıyorum filan ama e, daha tüketilebilir hale nasıl getirebilirim? Ve multivitaminde de aynı sıkıntıyı yaşıyorum. İşte kusmamız oldu, e, işte içmek istemiyorum, şuruplarda başlıyoruz zaten. Şuruplar içmek istemiyorlar, sonrasında kapsülü tüketmek istemiyorlar. Bu konuda nasıl bir yol izlemeliyim? Teşekkür ederim şimdiden.
Ayten Hanım, sizden isterseniz cevap alalım.
Şöyle ki özellikle biz hastalarda işte az önce bahsettim, bahsettik altmış ile doksan gram arasında, altmış ile yüz yirmi gram arasında gibi. Şimdi içeride neredeyse altı aylık bir bebek midesi büyüklüğünden bahsediyoruz biz. Çok ciddi bir fincan büyüklüğünde. O yüzden özellikle postoperatif ilk dönemde, yani ilk aylar içerisinde gıdalarla karşılamak ne yazık ki çok mümkün olmuyor. Burada da protein tozlarına başvurmak durumunda kalıyoruz. Özellikle protein tozlarında da e, Günlük ortalama yirmi beş otuz gram kadar bir e, destek sağlayabiliyoruz. Çünkü üstü bu sefer kardiyak problemlerle de bizi karşılaştırabiliyor. Şimdi bireye genelde şunu e, saha deneyimi olarak özellikle iletmek isterim bunu. E, bireyde şunu yapabiliriz. E, mesela e, tek seferde tamamını tüketmek çok zorlaştığı için onu gün içerisine yayarak bölüp seyreltmek aslında bize avantajlı oluyor. Çünkü genelde çoğunluğu hep aromalı e, ama şu an yeni e, özellikle ürünlerde sade mesela ürünler de var. Yani herhangi bir tat aroması olmayan ürünler de var. Bunlar bir tık daha avantaj sağlayabiliyor belki bize ama özellikle e, bir paket ürünün tamamını tek seferde değil, gün içerisinde belli aralıklara yayacak şekilde vermek işimizi kolaylaştırmış oluyor diyebilirim bu konuda. Günlük alım miktarı aslında önemli orada. O yüzden söylüyoruz. Yani evet, protein e, yetersizliklerini protein tozlarıyla destek sağlayalım. Ama burada bir limit koymamızın sebebi aslında özellikle dediğiniz gibi böbrekte herhangi bir solid yük olmaması, kardiyak problem yaşatmaması adına söylüyoruz. E, o yüzden de yani normal e, biliyoruz ki biz her zaman beslenmeciler olarak ilk istediğimiz şey e, gıdalarla karşılayabilmek. E, geriye kalan kısmını e, aldığımız anem, anem, anamnezler sonucunda geriye kalan kısmını e, destek ürünlerle karşılayabilmek diyebiliriz. Rica ederim. E, bu arada vitaminlerle de alakalı bir sorumuz oldu. Evet, bu hastalarımızda çok fazla e, tolerasyon problemleri gerçekleşebiliyor. E, şurup form ya da kapsül form gibi. Belki burada da yine e, dozlara bölmek de olabilir. Çünkü özellikle bariyatrik cerrahi hastaları için e, geliştirilmiş e, multivitaminler normal eczane raflarındaki multivitaminler gibi değil. Çok yüksek dozlara sahip oldukları için hastalar burada bir tolerasyon gösterebiliyor. Burada da e, özellikle hani e, vitaminin etkisini kaybetmeyecek şekilde belki şu e, olabilir. E, kapsül formlar var. E, kapsül formlarda e, özellikle mesela komposto suyuyla tüketimi gibi e, destek sağlayabiliriz. Orada daha rahat tüketebiliyorlar. Yine saha deneyimi açısından söylüyorum bunu. E, keza e, şurup formlarda biraz daha e, seyreltmek, dilüe etmek de avantaj sağlayabiliyor. Çünkü en çok problemi şurada yaşıyoruz. Yoğun olduğu için bastırmaları, özellikle tat açısından bastırılması gerekiyor. E, bu sefer de çok ciddi bir tatlılık seviyesine ulaşabiliyorlar. E, bu bireylerde de özellikle hassasiyet geliştiği için aslında en başta orada bir problem oluyor. E, böyle bir çözüm de belki sunulabilir. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, bir soru daha alabiliriz. Buyurun.
E, diyetisyen Özge. E, Özlem Hanım'a bir şey soracağım. E, bu özellikle sadece bariatrik cerrahisi için söylemiyorum. Gördüğümüz hastaların yüzde sekseninde neredeyse D vitamini eksikliği var. E, ve D vitamini eksikliği olan kişide bu ara D üç K iki olayı çıktı. Buna nasıl bakıyorsunuz? Onu merak ediyorum. E, bir de multivitamin, evet, bariyatrik cerrahi öncesinde ve sonrasında postop olarak kullanıyoruz ama e, depolanan vitaminle depolanmayan vitamin de hepsi bir arada. E, depolanan vitamin toksik etkisini buradan nasıl ayırabiliriz? B vitamini de var içerisinde, işte A vitamini de var. E, bu toparlandıktan sonra bunun ayrımını yapmak gerekir mi?
Ee, sadece multivitamin takviyesi şeklinde hastalar aldığı zaman herhangi bir toksik etkiyle karşılaşmayız. Bir de e, bizim supplementle birlikte aldığımız vitamin minerallerin tabii ki e, emilimleri daha az olacaktır besinlerle aldığımıza göre. O yüzden sadece eğer hastamız kendisi ekstradan bir de takviye başlamadıysa multivitamin takviyesiyle birlikte de e, herhangi bir toksik etki yaşamayız. E, ama e, D vitamini biraz toplumumuzda e, bariatrik, bariatrik cerrahi hasta grubu dışında da biraz kontrolsüzce kullanılıyor. Çünkü isteyen eczaneden istediği gibi alabiliyor. Özellikle Covid döneminde hatırlarsınız, işte Covid'e iyi geliyor diye bir e, şeyle birlikte, bilgiyle birlikte Covid olan herkes eczanelere gidip D vitamini aldı. Buradaki hastalarım, e, bunu alanların şansı muhtemelen D vitamini düzeyleri zaten düşüktü. Konuşmamda da söylemiştim. Türk toplumunda biraz D vitamini düzeyleri düşük seyrediyor. O yüzden e, bu bilinçsiz e, D vitamini takviyelerinin önemli etkisini görmemiş olabiliriz. Veya görmüş olabiliriz ama kişiler bunu D vitamini takviyesine yormamış olabilir. E, çok fazla ticari formda takviyeler üretilmekte. Yani bir eczaneye gittiğiniz zaman e, pek çok çeşit e, içine ekstra başka şeyler de katılan takviyeleri bulabiliyoruz. O yüzden her birini ayrı ayrı iyi gelir anlamında çerçevede değerlendirmemekte de fayda var. Bir de çok aslında komplike şeyler sunmamak lazım hastalara. Biraz daha temelde böyle basit kalırsak uyumu daha da kolaylaştırırız. Multivitaminle ilgili de ben şöyle bir şey ekleyebilirim. Benim kendi hastalarımdan aldığım e, en sık duyduğum şikayet çok tatlı olmalarıydı. Multivitaminlerin tatlandırıcı içerdikleri için çok tatlı oluyordu. Ben genelde işte preoperatif dönemde hastalarımı bu konuda hep uyarırım. E, hayal kırıklığına uğramasınlar diye. E, uyumları, karşılaştıkları durumları, adaptasyonları daha kolay olsun diye. Hem protein takviyelerinin, whey proteinin tadının kötü olduğunu, multivitamin kullanımının zorlayabileceğini belki bazı zamanlarda bunu preoperatif dönemde önden hastayla konuşmanın ben e, postoperatif dönemdeki yönetimi e, kolaylaştıracağını düşünüyorum.
Oturumumuzu burada sonlandıralım. Konuşmacılarımıza dışarıda arzu ettiğiniz soruları sorabilir, sorabilirsiniz. Katkıda bulunacaklarını düşünüyoruz. Tekrar hem konuşmacılarımıza hem de sizlere teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Ee, sevgili konuklarımız, e, üçüncü Obezite Cerrahisi ve Diyetisyen Diyet Uzmanlığı e, Kongresi'ne hepiniz hoş geldiniz. E, bu ilk günün ikinci grup oturum başkanlığı bana düştü. Ben sevgili diyetisyen arkadaşlarımla birlikte obezite cerrahisi geçiren hastalarımızın e, cerrahi sonrası karşılaştıkları güçlüklerle ilintili olarak e, konuşmacılarımızı davet edeceğim. Konuşmacılarımızdan rica ediyorum, lütfen süresiye uyalım. Her bir konuşmacının otuzar dakika konuşma süresi var. Soruları, katkıları ve tartışmayı en sona bırakalım istiyorum.